Evet, yüz gün bambuyla ufak da olsa bir adada hayatta kalmıştım. Peki ya sence yüz gün boyunca yiyecek olmadan başladım ve bunun yanı sıra köpek balıkların gezdiği okyanusta güvensiz bir alanda yüz gün hayatta kalmış mıyımdır? Şimdi like atıp abone olduysanız videoya geçelim. Arkadaşlar tekrardan videoma hoş geldiniz. Şimdi sizle birlikte arkadaşlar bu şekilde gördüğünüz gibi etrafta itemler var ve elimizde bir tane gördüğünüz gibi oltamız var ve bu oltayla beraber arkadaşlar bu etraftaki eşyaları çekerek buraya kocaman bir medeniyet kurmaya çalışacağız. İsterseniz şimdi hemen toplamaya geçelim. İplerimiz bize çok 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 lazım olacak. Hani yatak yapmamızda ilk temelimiz bu olacak. Çünkü etrafta herhangi bir yün bulamayacağız büyük ihtimalle. İlk baş etraftaki eşyaları toplayalım. Hatta dört tane ipimiz oldu şimdiden. Yani bir tane yünümüz oldu. üç tane kaldı. Geceleri rahat geçirebilmek için ipleri de toplamak istiyorum şahsen. Şimdi elimdeki eşyalar bu kadar. Şimdi bu eşyaları ne yapabiliriz diye düşünüyorum. Bir şey yapamayız şu an sanırım. O yüzden biraz balık tutalım. Arkadaşlar bu arada yeni bir seriye başladık, farkındasınız ki. Sizin de aklınızda seriler var ise yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Önceki videolarımdan yorumları yapan arkadaşlar bilir ki zaten her yorumunuza cevap veriyorum ve kalp atıyorum ve ayrıca da değerlendiriyorum. Bilginiz olsun. Şimdi hemen ben balık tutmaya devam edeyim. Eşyalar çıkana kadar maalesef ki biraz balık tutacağız. Kankalar video editlerken fark ettim sırf on beş dakika balık tutmuşum, o yüzden size sıkılmayın diye biraz hızlandırdım.
A few moments later.
Orada bir tane varil gördüm. Arkadaşlar bu arada varillerin içinde çeşitli itemler olabiliyor ve bunlar bizim bayağı işimize yarayabilir. Yani bize sadece varil bile çıksa aşırı karlı durumda olacağız. Bir yandan da balık tutmaya çalışıyorum ama hop şuradan balığımızı da alalım. Şimdi arkadaşlar bakalım varilimizin içinden neler çıkıyor. Oo bayağı iyi. Bayağı iyi. Kömürümüz, kömür sıkıntımızı çözdük diyebiliriz. Geceye kadar biraz e, eşya toplayacağım. Ondan sonra hepsini en yararlı bir şekilde kullanmaya çalışacağım. Evet, geceye kadar balık tuttum ve ardından eşya toplarken bu şekilde bir manzarayla karşılaştım. Ve etrafta bayağı batık gemi falan var. Onlara da videonun ileriki zamanlarında, yani bir iki gün sonrasında biraz altımıza kayık falan yapalım. Ondan sonra araştıracağım. Etrafı da araştıracağız yani. Sanki şurada bir adacık var gibi gözüküyor. Bakacağız. Bakın bakın, gördünüz mü şunları? Arkadaşlar bakın. Bak orada bir köpek balığı gibi bir şey var. Aynen bakın. Köpek balığı gördünüz mü? Onlara benim dikkat etmem lazım işte. Onlar bize saldırırsa sanırım nanay olabiliriz yani. Ben biraz da zorluk eklemek istedim ya. Normalde böyle modlar yoktu fakat ben ekledim. Bakın mesela bana doğru geliyorlar. Umarım <laughs> salımın üstüne falan atlamazlar yoksa. Oo bak bak bak, gördünüz mü arkadaşlar? Ahtapota saldırdı. Bakın bakın bakın. Ahtapot. Evet, sanırım ahtapot öldü. <laughs> Ahtap ahtapot bir ısırıkla parçalara böldü arkadaşlar. Ahtapot'u onu yapan bize ne yapmaz. Kaç tane var? Saya sayamayacağımız kadar var sanırım. Ha, balık geliyor. Bir anda köpek balığı <laughs> çekiyormuşum kocaman. Şu an yaptığım çok tehlikeli bir şey, farkındasınızdır sanırım. Ölmek de istemiyorum. Abi ip çıktı. Çok çok iyi. İki tane sanırım. İki tane, evet evet iki tane çok iyi. Fazla suya atlamak istemiyorum. Oradaki köpek balıklar buraya gelse ne yaşayacağımızı biliyorsunuzdur umarım. Bu arada arkadaşlar ufak bir bilgilendirme yapayım. Discord açıklama kısmında var. Hepinizi Discord'da bekliyorum. Gelmeyi unutmayın. Gece oluyor yavaş yavaş, evet. Gece oluyor fakat yeteri kadar bir ipim olmadığı için yün yapamadım ve yün yapamadığım için de yatak elde edemedim ve bu gece biraz ip araştırmakla geçti.
İlk bir çalışma masamızı yapalım. Biz onu bir gözden çıkaralım arkadaşlar. Çubuğumuz yok. Mecbur çubuğu bu iki odunda kullanacağız. Yapacak bir şey yok. Bir tane de kömür alayım. Dört tane meşale bize şu anlık yetecek. Şöyle dört bir yana. Oğlum çok korktum köpek balığı sandım. Ayıp çıktı. La balığım nereye gitti? Kanka balık çok uzak. Onu alamam ben. Köpek balıkları saldırabilir. Odunumuz yok değil mi? Tık oduna çubuk yaptık. Çıldıracağım ya. Ha durun bir dakika, bir şey deneyeceğim. Oh be, yatağımızı yaptık. Tamam arkadaşlar. Bugün, bugünler de geçer arkadaşlar. Bugünler de geçer. Şimdilik burada uyuyalım bu gece. Heh, merhaba yeni gün, merhaba. Tamam arkadaşlar, ilk gecemizi atlattık bir şekilde. Orada balığım kaldı. Ona gitsem mi gitmesem mi çok kararsız. İnan aklıma şurada köpek balıkları var. Onlar başka bir yere de gitmiş olabilir. Neyse biz balık tutmaya devam edelim. Başka yapacak bir şey yok. Bir tane toprağımız var. Varil atması lazım. Varilden fidan çıkma ihtimali çok çok yüksek olabiliyor. O kemik çıktı ama güzel, kemik tozu yaparız. Ağacımızı direkt büyütebiliriz. İşime geldi şu an. <clears throat> Ve hani bu olta sayesinde, ayartma sayesinde çok çok daha hızlı balık tutabiliyoruz. Ayrıca tamir de var. İlk günkü gibi biraz balık tuttuktan sonra bir tane daha varil buldum. Oha, balıkları öldürüyor. Aha, bir tane daha varil çıktı. Tamam gelmiyor. Sıkıntı yok, sıkıntı yok, tamam. Umarım varilden. Ya keşke fidan çıksaydı. Keşke fidan çıksaydı. İnan fidana çok ihtiyacım var artık yani. Evet, sonrasında ufak da olsa bir topraktan tarla yaptım ve artık ekin elde edebilmek için top toprakları çapayla dönüştürdüm ve ardından havuç ve patates ektim. Daha ufak bir acıktığımız, açmışlığımız var. O yüzden hemen bir tane tropikal balık yiyelim. Buralara bizim patatesmiş, işte pancarmış, bunları ekmemiz lazım. Bu pancar ekemiyoruz, doğru, pardon. Ve ikinci geceyi de balık tutup bu şekilde bitirmiş oldum.
Tamam, biraz uyuyalım.
Bu geceyi de bu şekilde bitirmiş olduk arkadaşlar. Ve bu bayağı iyi oldu. Bayağı bayağı iyi oldu. Tamam, bu yatak bizim çok işimize yarayacak. Fakat bizim acilen bir tane fidan bulmamız lazım. Bakın fidanı bir şekilde yapmamız lazım. Tamam şimdi arkadaşlar bizim yapmamız gerekenlerden bir tanesi şuradan bir tane hop bir tane şu şekilde teknemizi yapalım. Abi şunlar zehirleyebiliyor. Onlara bana vurmaz değil mi bu? Tam vurmadı, güzel. Bir dakika, burada boğuklar var. Demek ki burada bir değerli bir şey olabilir. O yüzden ufaktan bir gidelim. Merhaba boğuklar. Sizi ben kessem bir şey olur mu? Bence hiçbir şey olmaz. Gelin bakayım buraya. Diğeri saldırmıyor. Bunlar sanırım kör topal arkadaşlar. Tamam, bir tanesini öldürdük. Abi merhaba. Aa, batık chest var, tamam. Tamam buldum. Buldum buldum tamam. Oy tamam. Kaybolma laneti var ama olsun. Bir sürü kömür bulduk. Burada acaba başka bir yerlerde item var mıdır? Biraz da araştıralım. Şöyle aşağıları kazalım. Abi şimdi köpek balığı var. Pek de aşağılara inmek <laughs> istemiyorum şahsen. Korkuyorum yani. Saldırır büyük ihtimalle direkt. Gördüğünüz gibi zaten daha kovaladı. Evet, burada başka bir şey sanırım yok arkadaşlar. O yüzden teknemize binip biz buradan yavaştan tüyelim istiyorsanız. Ve sonrasında tekneye bindim ve yeniden yerleşim alanımıza gittim. Oha bir dakika bir dakika bir dakika bir tane daha varil var, bir dakika. Varilimizi alalım. Varillerimizi bir dizelim. Abi çok güzel. Vallahi hep bunu bekledim. Fidan çıktı, çok güzel. Tamam, fidanımızı halletmiş olduk. Asıl gereksinimimiz olan fidanımızı hallettik ve şimdi bu videoda size başarımlarımızı söyleyeceğim ve ne yapmamız gerektiğini söyleyeceğim. İlk olarak o beni başta sıkıştıran köpek balığını öldüreceğiz. İkinci olarak bir adet sığınak ve son olarak da asıl temel ihtiyacımız olan hayatta kalmak.
Evet, üçüncü günü bitirmeden önce ağaçlar için ufak bir topraktan alan yaptım ve ağaçlarımı diktikten sonra yatıp uyudum ve dördüncü güne geçmiş olduk. Dördüncü gün ise bu şekilde kemik tozuyla bir şekilde ağacımı büyüttüm ve sonrasında biraz adam, adamı düzenlemeye karar verdim ve sonrasında ağacı ekmek için bu şekilde toprak, toprak alanı biraz daha büyüttüm. Sonra adamı düzenlemeye karar verdim, varilleri tek tek kırdım ve bütün eşyaları tek bir varile koydum ve sonrasında ağacımı kırdım ve dördüncü günün yarısı bu şekilde bitti. Sonrasında kestiğim odunlarla beraber evime gidecek kadar ufak da olsa bir yol yaptım. Burada ne var? Tamam, bir tane daha somon çıkmış. Biz hatta yavaştan teknemize binelim, şu tarafa doğru gidelim biraz. Ağaçlarımız büyüyene kadar. Tam şu ağaç hizasından gideceğim arkadaşlar şöyle. Aynen tam bu hizadan devam edeceğim. Oo, bir dakika. Bir dakika, gene köpek balığı var, bir dakika lütfen beni görme. Evet, sanırım bıraktı, tamam güzel. Oha, bir dakika, orada bir şey var. Odun mu o? Oo, bir dakika. İlk baş odunları kazayım. Buraya şu an giremeyeceğim arkadaşlar. Çünkü herhangi bir kapım yok. Evet, sonrasında maalesef ki koordinatlar almadığım için başımıza çok kötü bir olay geldi. Evet, bir yer daha buldum fakat <laughs> cidden adamı kayıp mı ettim ya? Bir dakika bir dakika, ne oluyor? Ne oldu? Arkadaşlar bir şey bize saldırdı bu arada durduk yere, anlamadım. Aa, köpek balığı, merhaba abi. Anlık bir zehirlenme yaşadım, neden? Evimi bulamıyorum, çıldıracağım ya. Oradaki ne? Umarım benim adamdır. Umarım. Umarım benim yaş- yaşam verisi verdiğim yerdir. Ve evet, gördüğümüz yer de benim olan yer değilmiş ve cidden tekrardan eski yerimi bulabilmek için bayağı bir dolaştım. Burası başka bir kalıntı bu arada. <laughs> Başka bir kalıntı buldum. Dalacağım ben buraya ya. Oo, bir dakika, köpek balığı var, bir dakika bir dakika bir dakika. Ve son çare çankları arttırıp bakarken çankı altmış dörde çektiğimde maalesef ki oyunum çöktü ve tekrardan beni adamda başlattı. Ve bu beni bir gün geriye attı. Arkadaşlar ben bir şekilde buldum. Nasıl bulduğumu sorgulamayın. O, o ne ya? Neyse geldik arkadaşlar, adamızdayız. No problem. Sıkıntı yok. Devam edeceğiz. Çünkü crash verdi ve beni buradan başlattı. <laughs> Olan anlatayım yani. Crash verdi bilgisayarım. altmış dörtten sonra direkt burada başlattı. Keşke oralarda kaydı alsaydım tabii ki. Ve sonrasında geceye kadar gene biraz eşya topladıktan sonra yattım, uyudum ve diğer güne geçiş yaptım. Ve uyanır uyanmaz direkt ağaçları diktiğim alanı düzelttikten sonra koordinatları alıp tekrardan yola koyuldum. Evet, şurada bir tane batık gemi, gemimiz vardı. Bunu bir toplayalım her şeyden önce. Atladım. Hadi bakalım. Evet, hiçbir şey göremiyorum tabii ki. Yine kitap çıktı ve bir tane şüpheli güveç çıktı. Bu kadar mıydı cidden? Söyleyeceğime şaşırmayacaksınız ki dolaşırken gene başıma çok talihsiz bir olay geldi ve çok başka bir yaratık gördüm. O bu ne? Bir dakika, ona mı saldırıyor? Evet, oha ne yaptın? Bir dakika, bir fight şu an dönüyor. Arkadaşlar bunlar ne? Bu ne bu? Bir tane vurayım mı? Oh! Bir dakika, saldırıyorlarmış. Pardon, özür dilerim abi. Abi ben kaçayım. Başka bir yaratık gördüm de bir deneyeyim dedim. Böyle bir, yani denizde böyle balık var mı arkadaşlar? Yorumlara yazmayı unutmayın. Gerçek hayatta ben böyle bir şey görmedim.
<laughs> Yakacağını da düşünemedim o yüzden. Neyse biraz daha etrafı araştıralım. Bu geceyi full araştırmayla geçeceğiz gibi duruyor. Ve sonrasında bir adet daha batık gemi buldum. Giderken umarım yolda batık falan bir şey buluruz, toplarız yani. Bir taneyle dönüyoruz yani şu an abi. O çok kötü oldu. Abi merhaba. Abi beni bırakın ya. Lütfen beni bırakır mısınız? Hepsi zararlı şu an. Arkamdaki bütün yaratıklar zararlı. Köpek balığından tut hepsi yani. Aa bir dakika evet. Dediğim batığı bulduk arkadaşlar. Sen eksiktin zaten dostum. Tamam bunu burayı da alalım. Hatta istiyorsan şu odunları ben bir alayım. Etrafta köpek balığı falan yok sanırım ya. O yüzden dalabilirim. Oha! Bir dakika bir dakika. Buradan her şeyi almak istiyorum şu an. Bir şey diyeyim mi? Çok güzel sandık ama boğulacağım. Ve sonrasında sabah olmadan bayağı bir arayıştan sonra koordinatlarla beraber hayatta kaldığım salın üstüne tekrardan dönüş yaptım. Tamam bulduk. Dediğim gibi hatta tam karşısına çıkardım arkadaşlar. Çok güzel oldu bu. Ve sonrasında ben biraz gezinti yaparken etrafta çıkan itemleri topladım ve daha sabah ağrımadan yattım uyudum. Oha gökkuşağına bakın. Arkadaşlar videonun buraya kadar izleyenlere de şunu da söyleyeyim. iki bin abone olmak istiyorum. Hedefim iki bin abone olmak. Aşağı taraftan abone olup zil sesini açarsanız bana çok ama çok destek olmuş olursunuz. Bu videoda sizden tam tamına üç yüz elli like bekliyorum. üç yüz elli like gelirse yeni serinin devamı da gelecektir. Bilginiz olsun. Sizlerden like ve abone dilendikten sonra hemen yola koyuluyorum ve bir tane daha batık gemi falan veya başka bir şey ada da olur arayışa çıkıyorum. Aa bir dakika. Arkadaşlar bir tane daha bir yer buldum fakat buraya yerleşebilir miyim diye düşünmüyor değilim şu an. Bir dakika. Oy çok iyi çok iyi çok iyi. Şunları da giyerim. Bunu çıkar şunu giy, tamam. Başka şurada bir tane daha sandık var. Oy çok iyi çok iyi çok iyi. Bayağı iyi çıktı şeyler çıktı. İşte benim düşüncem acaba şu an buraya bir yaşantı kurabilir miyim sizce? Bura çok güzelmiş bu arada. Abi cidden bura güzelmiş ya. Neyse devam edelim, yolumuza devam edelim arkadaşlar. Şu tarafa doğru gideceğim. Oha. <clears throat> Bir dakika, bu gördüğüm köpek balıklarının en büyüğü. Bir dakika. Oğlum teknenin üstünde bir şey yapamıyorlar. O çok güzel ya. Aa yapabiliyor mu? Sanırım bizi kovalıyor arkadaşlar. Sanırım ama. Lütfen vurma. Vurma. Sürekli bir şekilde sağ sol yapsam acaba vurma ihtimali azalıyor mu? Bir dakika, orada mı? Evet orası adı değil fakat küçük de olsa bir toprak parçası. Hala arkamızda. Bırakır mısın beni psikopat kardeşim? Evet psikopat kardeşimiz bizimle birlikte gelmeye devam ediyor. Gider misin psikopat kardeşim? Ciddi anlamda seninle savaşmak istemiyorum. <laughs> Beni tokatlarsın. Bana geliyor. Ha, bana bir gelmezsen iki dakika işim var da. Ve ufacık yerden madene iniş yaptım. Ve sonrasında maden dönmemek için bir, bir adet kalkan yapıp direkt madene daldım. Ve madene girdikten sonra biraz demir toplayıp biraz kömür topladım ve gene yanlış olan bir şey yaptım. Arkadaşlar bizim Enderman'le bir işimiz yok. Allah yanlışlıkla gözüne bakıyordum. Enderman abi benim vallahi seninle bak zerre işim yok abi. İşim varsa şu arkadaşlarla var. Onu da ben halledeyim. Sen çekil oradan. Sen çekil bak sana vuracağım Enderman abi. Hayır.
Gelemiyorsun değil mi? Gel buraya gel gel. Vurdu. Aldım. Evet, sonrasında madende biraz daha savaştım. Biraz daha kaynak topladım. Ve biraz daha kaynak toplayıp biraz daha savaştıktan sonra tekrardan madenden çıkış yaptım. Tamam, teknemiz de orada. Biz nereye girdik arkadaşlar? Git git bitmiyor. Ha, bu orası neydi ya? Birisi bana açıklayabilir mi? Köpek balığı değildi mi o? Bir an köpek balığı sandım, çok korktum. Tamam, şimdi tekrardan noktamıza gidelim. Ve tam tamına bin blok gelmişim ve bin blok tekrar dönmek için yola koyuldum. Evet evet buldum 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 tamam. Bin blok geldik. Bin blok gitmişiz ve hani bulmam biraz zor oldu ama buldum. Evet, ağaçlarımız hala büyümemiş ama artık bir kemik tozumuz var. Siz var ya bittiniz kanka. Hop şöyle bir otuz dokuz tane tamam. Bu arada artık sanırım fazla Minecraft oynamaktan mental damage yemişim ve cidden ağaçlara bile sinirleniyorum. Varil çıktı bir tane daha. Okey, demirlerimiz var hala. Buradan da demir çıkıyor ve obsidyen de çıktı, çok güzel. Arkadaşlar şu eşyalarımın hepsini şuraya bir bırakmak istiyorum. Çünkü bayağı bir eşya var. Alalım bunları arkadaşlar. Emin e, şey evin zeminini de buradan yapacağımız için, ya bu odundan yapacağımız için bunlardan bize bayağı lazım. Ve şimdi speed ile birlikte, yani hızlandırma ile birlikte ev yapımını izleyin. Sizce ev nasıl olmuş yorumlarda on üzerinden yorumlarınızı yazmayı unutmayın. Şimdi bir dışarıdan bakılır bence. Bir bakayım şöyle. Üf, bence arkadaşlar çok güzel oldu. Harbiden çok güzel oldu evimiz. Sadece birkaç kapı eklememiz gerekecek. Bilerek kapıları farklı bir şeyden yapmak istiyorum. Aşağı bakılırsa. Onun için beyazdan yapacağım. Aynen bu şekilde olacak. Tamam. Şunu da şuraya koyalım. Mükemmel oldu evimiz. Harbiden mükemmel oldu. Ekstra yapmamız gerekenler de şu etrafı biraz daha düzenleriz. Bakalım şöyle bir arkadaşlar. Bayağı güzel oldu bu arada harbiden. Belki artık şunun şöyle geri kalanını böyle çekebiliriz. Full burayla bağdaştırırız. Hatta şu blokları belki şuraları düzenleyebiliriz şöyle. Bir sürü avucumuz olmaya başladı zaten. Bayağı iyi. Alam aldım.
Ağaçlarımız da yavaş yavaş büyüyor arkadaşlar. Yetecek kadar sanırım. Bizi götürüyor yani şu an. Evimiz zaten tamam. Ekstra ekleyebileceğim bir şey kaldı mı diye düşünüyorum şu an. Ee, belki şöyle bir şeyler yapabiliriz biraz. Süs püs. Aynen böyle. Heh. Tamam. Böyle güzel oldu arkadaşlar evin içi falan. Şöyle tamam. Hatta şu gereksiz toprakları da buradan koparalım. Çünkü zaten bunlar şu an gereksiz gibi geldi gözüme. O yüzden direkt şunla. Tamam. Şunu da alacağım. Aynen bu şekil. Hatta şuraya da şöyle iki tane daha koyalım. Bizim çapamız olması lazımdı. Çapayı Allah bilir nereye koyduk şimdi. Çapamızı arayalım varillerin içinde. Tamam, buldum. Buldum ve ayrıca da havuçlarımı da alayım. Havuçlarımızı ekeriz. Evin altında bir eşya kaldı mı diye bir baktım da. Sanırım evin altında eşya yok. Şurada bir şey kalmış gibi, ip o da. Onu da alırız şimdi. Tamam, şu an etrafımızı düzenledik arkadaşlar. Evimizi de bitirmiş olduk bu şekilde gördüğünüz gibi. Artık diğer bölümlerde de daha çok keşfe çıkarız ve ayrıca da büyü falan basarız. Çünkü onun için şu an eşyalarım yok. Ve hani şu an videonun ham hali üç saattir falan Minecraft oynuyorum arkadaşlar. Diğer kısımlarda da dediğim gibi yetiştiririm ve hani bu serinin devamını çekeceğim. Çok güzel ilerledik çünkü. Burada bırakmak istemem. Hatta şunları da kıralım. Bunu da kıralım. Tamam. Şu an çok iyi oldu arkadaşlar. Şöyle bir bakalım. Bence mükemmel ötesi oldu adamız. Adamız dediğimde hani ufak da olsa bir yer kapabildik arkadaşlar. Evimizi yaptık falan filan. Bayağı uğraştık falan. Bence güzel oldu. Hatta şuraları biraz daha düzenleyelim. Şöyle. Tamam. Şu taşımızı da alalım. Şu son kez odunumuzu da alalım arkadaşlar. Ve yavaştan serinin, yani serinin değil de bölümün sonuna gelelim. Bu serinin devamı gelecek arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu şekilde envanterlerim bu şekilde. Ve hiçbir şekilde hile orada yok. Bakın tekrar bunları da göstereyim. En önemli olan madenlerimi göstereyim. Hiç herhangi bir hile orada olmadan bu şekilde buradan oyun bitirmeye çalışacağız arkadaşlar. Ve hani bence güzel dayandık. Güzel ilerledik diyebilirim. Biraz fazla sıkıcı olmuş olabilir. Ağaç beklemek, oltadan balık tutmak falan filan ama elimden geldiğince aksiyonu çekmeye çalıştım arkadaşlar. Bu videonun burada sonuna gelelim. Şöyle bir tane poz vereyim arkadaşlar. Bu videonun burada sonuna gelelim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Bay bay.